Dostlar merhaba. Bayramın üçüncü günündeyiz. Arılıktayız, böyle fasulyaların içerisindeyiz. Çok güzel bir e, görüntü var. Böyle yavru uçuran kovanlarımız var. Çalışma yapan kovanlarımız var. Burası zaten bir uğultu içerisinde. Görmüş olduğunuz gibi fasulyalarımız mosmor. Arılarımız da gerekli çalışmayı yapıyor. Şimdi şu kovanımızı şu kovanımızı şuradaki altı plastik tabanlı havalandırmalı kovanla değiştireceğiz. <clears throat> Bu havalandırmasız bir kovan. Biraz da geç kaldık ama en azından değişikliğimizi yapalım. Aynı şekilde aynı düzende o kovanla bu kovana yer değiştireceğiz. Şöyle kameramızı sabitleyelim. Kovanımızı önce şöyle yapıp bir ön tarafa alacağız. Buraya hemen diğer kovanımızı getirelim. O havalandırmasız bir kovan. O yüzden onu bununla, plastik tabanlı kovanımızla değiştireceğiz. Şöyle aynı şekilde düzenini bu kovana sağlayacağız. Nemliğini alalım. Hava şu an muhtemelen yirmi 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 beş derece civarında falan. İyi bir sıcak var. İyi bir sıcak var. Bir ampetek vermiştik. Görmüş olduğunuz gibi kabartmışlar ama henüz bir yumurta atımı yok.
Şurada az bir şey fondonumuz kalmış. Onu yine vereceğiz. Böyle buraya aktaralım. Bu havalandırmasız bir kovan. Yani ön tarafı eski tip polen tuzaklı aslında ama e, plastik tabanlı kovan daha avantajlı olduğu için evet, girmeye de başladılar. Tarlacılar girmeye de başladılar. Körüğümüzü alıp biraz dumanlayalım. Ana arıyı da görebilecek miyiz? Gayet güzel. Ana arımız burada yok. Belki diğer koyduğumuz kovanlarda da olabilir. Elbisenin içinde terlemeye başladım bile. İyi bir sıcak var. Son çıtamızı da alalım.
Son çıtamız da burada. Bunu da koyalım. Aktarımı tamamladık. Şimdi çıta arasındaki boşlukları da kapatalım. Bu da yeterli çıtalarımızı. Biraz sinirlendiler tabi. Şöyle boşluk olmasın çünkü petek çıta aralarında boşluk bırakırsak şişirme yapıyorlar. Şişkin petekler oluyor. Buna müsaade etmeyeceğiz. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Şu an bir tane ham peteğimiz var. Buraya da şerbetimizi koyalım.
İçinde birazcık arı kaldı. Bunlar da buradan giriş yapar. Kapağını da kapatalım. Kondonunu verelim şuraya. Formik kabını yine koyacağım. Şu araya koyalım yine formik kabını. Şu an formik vermiyoruz ama çok az da buna böyle, böyle kekikli şerbetimiz var. Hem yavru atımına fayda sağlıyor hem de arıda herhangi böyle bir bakteri hastalık varsa onun da bir noktada önüne geçiyor, engelliyor, azaltıyor. Burası tamam. Çuvalımızı koyalım. Kapağımızı da kapatalım. Var birazcık stres olacak. İster istemez tabi. Evleri de değişti.
Kapağını da kapattık. Bakalım polen tuzağı. Tamam, polen tuzağımız da çalışmıyor. Buradaki işimiz sona erdi. Kovan aktarımını yaptık. Kovan değişikliğini. Mesela arı satın aldığımızda da bu işlemin aynısı gerçekleşiyor. Kovansız arı alırsak kendi kovanımıza arıyı aktarıyoruz. Kovanı da mevcut eski kovanın yerine koyuyoruz. Tarlacılar girince de hava kararınca da kapaklarını kapatıp iki tarafa da hayırlı olsun diyoruz. Dostlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar tekrardan.